Ceviz ağaçlarımızdan olmuş olan cevizlerimizi ne zaman toplamalıyız? Tam olarak zamanını nasıl tespit edeceğiz arkadaşlar? Yaklaşık 2-3 gün önce, yani 29 Eylül gibi ben toplamaya başlamıştım. Bugün 2 Ekim arkadaşlar. 2 gün önce yağmur yağdı ve yağmurun hemen akabinde, yani yaklaşık 2 gün geçti aradan. Şu şekilde hemen çatlama başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bölgenizde yağmur yağdıktan bir gün sonra bütün cevizlerimiz hemen mükemmel bir şekilde çatladı arkadaşlar. Yağışlar geç geldiği için geç hasat oldu. Ben de çok dayanamadım. Hemen hasatıma başlamıştım. Tabii bu erken hasat yaptığınızda tek dezavantaj soyma makinesinde daha fazla döndürmeniz. Bu sefer de cevizlerinizde kırılmalar meydana geliyor. Çatlamalar meydana geliyor. Ama bu şekilde yağmur hemen akabinde gördüğünüz üzere hemen cevizleriniz çatlar arkadaşlar. Yağmur yağdıktan hemen sonra 1-2 gün sonra hasata başlayabilirsiniz.